Hepinize merhaba arkadaşlar. Battlefield Play for Free'nin helikopter siktir git. Amına koyayım, bana helikopter kalmadı. Neyse uçağa atlarız artık. Battlefield Play for Free'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Amına koyayım. Oyun. Ha, siktir, o da gitti. Orada bir tane helikopter var. O benim sikerim. O kobra benim bak. Neyse onu alırım artık. Kimse yok, kimse gözükmüyor. Oo, bir tane daha uçak geldi de uçağı almam, sikerim uçağını ya. Uçağı kullanamıyorum amına koyayım ya. Hemen 2 dakikada ölüyorum uçakla. Hay ben sikeyim böyle takılmayı ya. Takılma amına koyayım. Atla. Gerçi helikopteri de kullanamıyorum da. Baksana lan. He, şöyle ilerleyelim bakalım. A onlardaymış. Ben A'nın yanına inersem beni sikertirler. En iyisi ben şu tarafa ineyim. Hay amına koyayım, takılma ya. Hay amık vuruyorlar beni. Az siktir. Benim gibi takti yapacağım taktiği sikeyim amına koyayım ya. Siktiğimin neyse. Adam akıllı bir kobra gelse elime. Kobra diyorum artık. O helikopterler kobra mı değil mi ondan daha haberim yok. Ondan bir tane verseler sikertirim. Ben niye şeyle gitmiyorum lan? Onunla gitsem daha iyi olur amına koyayım. Yarrak gibi atladım yere. 7. Canımızı arttıralım. Takılma amına koy. Amına koyayım ya.
Hey, it's a whole new ball game now. We got some reinforcements coming.
Gelin amına koyduklarım. Ha ulan bizim adammış ya.
Yürü bakalım. Amına koyayım, onların içine gidilir mi ya? Mal mal. Sikerler bizi orada. Ben yürüyerek gideceğim amına koyayım. Dediklerinizden bir bok anlamıyorum siz. Aşağıya böyle benim anlayacağım dilde yazın, ben anlarım. Neyse. Amına koyayım, tek başıma gidiyorum böyle. Az siktir onları. Aha, bizim adamı öldürdüler. Piç hanginiz? O siktir. Öldürecek beni. Pis beni kesin öldürmeye geri dönecek o. Orospu çocuğu siktir git. Görünüyor mu? Ah, kaçırdım be. Bu bölümde de kimseyi öldüremiyorum amına koyayım ya, buna lan. İçeriye dalalım. Beni de alın. Sıkamıyorum daha da. Silah sıkamıyorum. Senin ölme vaktin geldi piç. Öl öyle. Ben mi öldürdüm? Ben öldüremedim amına koyayım ya. Tam öldüreceğim zaman sıkmayın şu adamlara. Hay ağzına sıçayım. Of. Araba lazım bana ha. Nereye gidiyoruz? Şu tarafa gideyim. Lan. Arkalarından dolaşacağım şöyle. Tek başıma gidersem tabii. Allah. Haritadan mı çıktım? Ne yaptım ben ya? La tamam, girdik işte amına koyayım. Daha ne şey yapıyorsun? Haritadan çıktık diye kapatıverin orayı. Haritadan çıktım diye yapıyor herhalde. Bilmiyorum ama. Küçük olanı alacağım. Büyükle zor gidiliyor. He. Atlan gidiyoruz la. Konvoy kursak da gelseydik buraya ya. Za adamlar gözükmüyor neyse. Ha siktir. Uhu.
Ne kullanıyorum be? Has siktir.
Yeah, both objectives are secure. We're Oscar Mike to the next base.
Evet. Biraz taktik uygulamaya başladık. Ben bu arabayla süperim hacı. Bana bu arabayı verin. Başka bir şey istemiyorum. Biri geldi mi tepeme? Tepede biri bir şey oynatıyor. Evet gelmiş. Ne yapayım? Şuradan çıkalım, ben arkaya bir daha dolaşayım.
We got some reinforcements coming. We can get them.
Hadi lo. Biz geliyoruz. Çekilin amanıza koruz. Açılın. Za. Of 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 of. Ha siktir. Oraya girilmez acı. Boşuna uğraşmayalım. Bize çatıyor, şey yapıyorlar. Tamam dur, ara sokak buldum, dur çekil ha, yardırın amına koyayım. Sikeceğiz onları, çekil önümden. Hoplatırım yoksa. Ha siktir be. Ha siktir be. Arabayı. Oh. Çık. Oh. Oh. Adrenalin oldu biraz. Amına koyayım adamlar. Ne? Burada şey olmuyor mu la bunlar? Spawn olmuyor mu bunlar burada? Olmuyor. A nerede hacı? Amına koyayım burası mıydı? Ne oluyor bu? Za a şeyim bitti. Amına koydum malı. Milleti tabancayla alıyorum amına koyayım. Şuradan bir çıkayım ben ilk önce. Ha siktir geliyor.
Objective Alpha secure. Good work, man.
<laughs> Za alamıyorlar beni. Ama şimdi sikecek işte. Ben niye yere şey yapmıyorum ki?
Hadi şimdi buradan arabayla çıksam indirirler. Anında hem de. Ben şuradaki piçi bir alayım. Aa, za gitmiş zaten lan. Bana küçük şu arabadan lazım işte. Lan. Hay amına. Hay amına koyayım senin helikopterini sikeyim piç. Ne güzel oynuyordum burada. Siktir git.
All right, fellas, we got that explosive charge planted. Everyone stand by.
Lan! Bir araba var zaten, bekle amına kodumun oğlu. Bekle, ben de geleceğim. Bekle bekle. Orospu çocuğu. Helikopter var mı yakınlarda? Onu indireyim bari. Ha siktir. Oha, tank gelmiş. He, yürü bayım.
They disabled our charge.
Açılın lan. Za. Has siktir. Ne oldu? Amına o helikopteri kullananı sikeyim, yapanı sikeyim amına kodum. Bırakın lan, bu araba benim. Dırıt. Almıyorum la ben de sizi amına koduklarım. Beni almazsınız ha. Piç binmiş. Arkalarından dolaşalım ya buraya. Ama kimse yok, boşuna sıkıp durma. Az siktir be. Şimdi indirirler o şeyi. Arabayı indirirler, sikertirler orada. O mal da kaldı herhalde, bilmiyorum. Takımca gitsek işte süper olur da ben tek başıma oynadığım için sorun yok. Her istediğimi yapıyorum. Şu helikopteri bir indirsem amına koyayım ya. İndirecek eşyam yok benim. Ne yapalım artık. Öyle dolaşacak. En azından şuradaki piçi indireyim. Az siktir. Gördü beni. Ve amına koyayım senin, buradan çıkamıyorum onun yüzünden ya. Za kaçıyorum. <laughs> Amına koyayım. Ya hay sikeyim.
Ne var? Bir B mi kalmış? Bir A ile B var zaten amına koyayım. A'yı yok etmişiz. B'yi de mi yok edeceğiz? Ne koyayım, araba patladı. Ha siktir lan. İçeride adam olduğunu niye şey yapmıyorsun amına koyayım? Mal gibi dolu. Bak bak bizim öküze bak. Mal ya. Neyse öldürdü yine de mal yine. Yine de mal yani. Bırakın lan arabayı. Oo, ulan ben alamadım ya. Beni şurada indiriversen yeter hacım. Ben bu arabayla giderim. Ya binmeyin arabama amına koyayım. Sonra öldükten sonra niye böyle kullanıyorsun diyorlar. B burası. B'ye dalıyoruz pampalar hadi. Hop arabayı üzerine. Hadi B'ye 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 B. B'yi sikertme yapacağız hadi. Amına koyun bas öldür şu piçi. Adamlar burada mı hacım? Ne yapıyorsun la yarram? Şöyle yere bir şey atayım. Hadi lan alsana amına koyayım. He. Gelmeyin lan. Az siktir burası. Burası karıştı hacı, ben gider. Ben kaçıyorum. Şurayı da bir halletsek tamamdır. Şey yapmıyor muyuz ya burayı? Bununla atacaktım da neyse.
Yeah, it looks like the enemy's falling back.
Woohoo! Ama ben Amerikan değil miydim la? Ben Amerika'ydım amına koyayım. Dur bakayım. He işte. Ne bileyim kazandık. Hadi görüşürüz amına koyayım, kazandım.